Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım o sabahın Rabbine, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöküp bastırdığında bir gecenin şerrinden, o düğümleri üfleyen üfürükçülerin şerrinden ve kıskançlık gösterdiğinde bir kıskancın şerrinden. Felak Suresi. Merhaba değerli dinleyicilerim. Korku Hikayeleri serimizdeki hikayemiz Babamla Avda Yaşadığımız Dehşet. İyi dinlemeler. Gençlik zamanlarında babam ve ben birlikte sık sık ava giderdik. Babam gerçek bir doğa adamıydı. Uzun boylu ve iri cüsseli sayılabilecek birisiydi. Bana vahşi doğada hayatta kalmayla alakalı bildiğim neredeyse her şeyi o öğretmiştir. Bir keresinde neredeyse açlıktan öleceğini, kurtlar ve ayılar arasında nasıl hayatta kaldığını biraz da abartılı bir şekilde anlattığını hatırlıyorum. Vahşi doğadaki neredeyse tüm hayvanların beslenme şekillerini babam sayesinde biliyorum ve bunları şimdi daha iyi hatırlıyorum. Babam yıllarca gözümde hiçbir şeyden korkmayan adam olarak kalmıştır. Fakat yaşadığımız bir olay sonrası bu düşüncem değişti. O sene en sevdiğimiz avlanma bölgesindeki kayalık bir yamacın eteğinde kamp yapıyorduk. Önceki yıl hayatımda ilk defa geyik vurmuştum. Ertesi gün için çok heyecanlıydım. Planımız sabah güneş doğmadan önce kalkıp birkaç kilometre batıdaki çayırlara doğru yola çıkmaktı. Bu bölgedeki geyik popülasyonu epey güzeldi. O gece babam yine bana ben doğmadan önce yaşamış olduğu av hikayelerinden birini anlatıyordu. Hikayenin ortasında tiz bir çığlık duyduk. Babam sanırım biraz korkmuş olduğumu anlamıştı. Bu yüzden bana gülümseyerek o sesin bir geyiğe ait olduğunu söyledi. Babamın rahat tavrını görünce ben de gevşedim. Sonrasında farklı aralıklarla o sesi birkaç kez daha duyduk. Bir süre sonra ses bizden giderek uzaklaştı. O gece gökyüzü açıktı ve hava biraz serindi. Babam yarının güzel ve yorucu bir gün olacağını söyleyerek artık uyumamız gerektiğini söyledi. Her keyifli olduğunda babam bir türkü tuttururdu. Ben de onun sesiyle uykuya dalardım.
Derin bir uykudaydım. Babamın beni omuzlarımdan sarsmasıyla uyandığımı hatırlıyorum. Oğlum hadi uyan, gitmemiz gerek, hadi kalk dediğini hatırlıyorum. Çadır karanlıktı. Babam giyinmiş hazırlanmıştı bile. Uyuyakalmışım. Güneş doğdu mu yoksa diye sordum babama. Babam olumsuz anlamda başını iki yana salladı ve hayır oğlum acele et, hemen kalkman lazım dedi. İşte o zaman duydum. Üzerimizdeki kayanın oradan sanki feryat gibi çığlıklar geliyordu. Çığlıklar o kadar gürültülüydü ki gecenin karanlığını delip geçiyordu sanki. Beş saniye aralıklarla hep aynı ses tekrarlanıyordu. Kollarımdaki ve ensemdeki tüyler diken diken olmaya başlamıştı. Baba, ne bu tilki mi diye sordum. Tedirginlikle hayır, hemen gitmemiz gerek, çabuk dedi. Aceleyle toparlanmaya başladım. Yukarımızdaki kayalıklardan gelen o çığlıklar hiç kesilmiyordu. Uykudan yeni uyanmıştım daha. Gözlerim tam açılmıyordu bile. Babam tuhaf davranıyordu ve ses tonu da beni korkutmaya başlamıştı. Baba, ne oluyor anlatsana dedim. Çantasını çadırın zeminine koyup bana döndü. Oğlum, hayatımda böyle bir sesi hiç duymadım dedi. Esrarengiz ses başlarda yardım çığlıkları atan bir hayvana ait olduğu izlenimini verirken sonrasında giderek tuhaflaşmaya başladı. Belki de yardıma muhtaç birisidir diye düşündüm içimden. Babam eşyalarını topla, yanına silahını al dedi. Silah güvenliği konusunda çok titiz bir adamdı. Çadırın içerisine asla dolu bir silah girmeme izin vermezdi. Fakat şimdi silahı çadırın içerisine doldurmamı söylediğinde iyice korkmaya başlamıştım. Dışarı çıktığımızda çığlıklar aniden kesildi. Sesin sahibi sanki bizi fark etmiş gibiydi. Hızla yukarıya baktım. Kayanın tepesine herhangi bir ışık görünmüyordu. Üstümüzdeki kaya yaklaşık yirmi beş metre yüksekliğindeydi ve üzerinde durulamayacak kadar sivri uçluydu. Çadırı hızla topladık. Birkaç dakika içerisinde her şeyi toparlamış, yola çıkmaya hazırdık. Çığlıklar yeniden başladı. Ama bu sefer farklıydı. Alçak bir uğultu gibiydi. Benzetmek gerekirse sanki ambulans sireninin başlangıçta çıkardığı sese benziyordu. Aşağı doğru inmeye başladık. Ses arkamızdan bizi takip ediyordu. Babam tabancasını kılıfına koymuştu. Tüfeği ise elindeydi. Babam bir anda havaya ateş açmaya başladı. İki el ateş etti. Silahın yankısı kesildikten sonra bir müddet sessizce bekledik. Hiç ses yoktu. Aşağı inmeye devam ettik. Yaklaşık yarım saat kadar yürüdükten sonra ormanlık alandan çıkıp çayırlığa varmıştık. Çığlıklar geri döndü. Ormanın kenarındaydı bu sefer. Babam bana dur işareti yaptı. Nefesimizi tutuyorduk. Bu geyik değil oğlum dedi. Babam o kadar hızlı yürümeye başlamıştı ki ona yetişmekte zorlanıyordum. Şimdi bir tarlanın içerisindeydik. Arada bir durup sesleri dinliyorduk. Çığlıklar kesinlikle bizi takip ediyordu.
Bir süre sonra başka bir ormanlık alan içinde bir patika yola çıktık. Bir derenin üzerindeki köprüden geçip araba park alanına ulaştık. Etraftaki tek araba bizim arabamızdı. Arabayı o esnada bulunduğumuz yerin biraz uzağına park etmiştik. Babam bana dönüp arabaya varana kadar durmayacağım. Bana yakın dur dedi. Koşmaya başladık. Sırtımdaki malzemelerin ağırlığı babama yetişmemi zorlaştırıyordu. Arkamızdaki çığlıklar yaklaşmaya başladı. Etraf zifiri karanlıktı. Tek görebildiğim şey babamın elindeki fenerin ışığıydı. Korku içinde koşuyordum. Arkamda yankılanan her çığlık ensemdeki tüyleri diken diken ediyordu. Arabayı park ettiğimiz yere varmadan önce babam aniden durdu. Yaklaşık iki dakikada çığlık sesi yoktu. Babam bana dönüp arabaya kadar önden sen koşacaksın dedi. Arkama bakmadan koşmaya başladım. Babam peşimden geliyordu. Ayak sesini duyabiliyordum. Tam o sırada çok yakından çığlıkları duydum. Bu seferki normalden uzun sürdü. Neredeyse on saniyeydi. Oğlum koş diye bağırdı babam. Arabaya varana kadar pek bir şey hatırlamıyorum. O kadar hızlı koşuyordum ki düşmemek için gözlerim yola odaklanmıştım. Babamın nefesini ensemde hissedebiliyordum. O sırada ağlamaya başladım. Çığlık sesi öncekinden daha da kötüydü. Sanki sesi çıkaran şey her neyse umutsuzca bize ulaşmaya çalışıyormuş gibiydi. Biz ne kadar hızlı koşarsak sanki ses de bize o kadar yaklaşıyordu. Uzaktaki otoyoldan tek tük geçen arabaların seslerini duyabiliyordum. İleride arabamızı gördüm. O sırada babam kapıyı açmak için koşuyordu. Babam ben arabaya ulaşamadan arabayı çalıştırmıştı. Öyle hızlı içeri attım ki kendimi, dizimi kapıya vurmuştum. Keskin bir dönüş yaparak oradan çıkarken ikimiz de ormanın kenarına baktık. Orada olan şeyin ne olduğunu göremedik. Ama arabanın sesine rağmen hala çığlıklarını, sesini duyabiliyordum. En son duyduğum şeyi asla unutmayacağım. Neredeyse bir kahkaha, çılgın bir kahkaha gibiydi. Arabayla daha da uzaklaştıkça normal algı ve duygularım geri geldi ve ağlamakta olduğumun farkına vardım. Babam bembeyaz olmuştu. Birkaç kilometre ötede bir benzin istasyonunda durduk. Babama sarılıp ağlıyordum. Babam ve ben eve döndüğümüzde olanları ne anneme ne de kız kardeşime anlatamadık. Yaşadığımız bu olay ikimizin arasında sır olarak kalmıştı. Birkaç kez onunla bu konuyu konuşmaya çalıştım ama her seferinde konuyu kapattı. O gecenin üzerinden yaklaşık yirmi yıl geçti. O zamandan beridir babam ve ben asla ava çıkmadık. Muhtemelen hiçbir zamanda çıkmayacağız. Değerli dinleyicilerim, bir gerçek yaşanmış korku hikayesi de burada son buldu. Sizce ormandaki çığlıklar bir cinin sesi miydi yoksa gerçekten yardıma muhtaç bir canlının mı? Yorumlara yazın. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.